Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizinle beraber resim çekeceğim ve resim çekmenin ikinci bölümünü yayınlıyorum. Haydi videomuza geçelim. Daha zor olacak bu arada. Şimdi siz görmüyorsunuz. Ancak ben şu an tamam arkadaşlar. Resmimi göstermeden haydi. İkinci bölümün böyle bir ölü şekli var. Videoyu burada şey yapıyorum. Böyle öyle bir şekil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle ikinci bölümde böyle bir şey çektik. Yazalım hemen. Bakın bu sayfada birinci, bu ikinci, bakın yazdım. Birinci bölüm bu. Görüyor musunuz? Ha bak. Böyle ikiyi de buraya yaz. Evet. Nasıl gösterebilirim? Böyle gösteriyorum. Böyle. Evet arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum. Üçüncü bölümü çekeceğim. Haydi bay bay.